Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Mert. Bugün SurvivalGames oynuyoruz. Yanımda Tahir ve Harun var.
Merhaba arkadaşlar.
Merhaba.
Mert arkaya gitsene oğlum ya. Al işte adam gitti.
Git git, boş ver git.
Kapıya bak, adam tekte aldı lan tüm chest'i.
Allah chest aldı Mert gel. Adam chest aldı.
Of.
Koş koş koş.
Oyun droplanıyor.
Mert nereye?
Kapatıp açtım. Sağda chest var lan. Ya vurma bana, vurma.
Abi şarkı sesi geliyor bir kişiden.
Ya kapat Nisan.
Kılıcım var Mert.
Kılıcı var adamın, kılıcı var. Soştu. Soştu, kaç. Sakın benim bu tarafa gelin.
Neredesin? Nerede?
Bir daha kılıçlı var. Ölüyorum.
Ben al al kanki al.
At. At. Çok diyorum kapı.
Gelin aşağıya mı insek ne yapacağız?
Ay yanında adam var, öldür şunu.
Tamam dur dur. Dur kanki ben de buz satayım. Hadi.
Öldü.
Helal. Çok fena buz attım ha.
Beyler dikkat edin, ben ölebilirim her an.
Adam geliyor. Adam geliyor. Şşş, adam geliyor. Gel buraya.
Aa, tamam buldum.
Ya onu keselim.
Lan dur dur nereye? Harun. Harun dur Harun.
Ya keselim bunları. Burada bir sürü adam var. Adamın seti var güzel.
Abi siz ölmeyin yeter.
Alabilecek misin?
Taş kılıç.
Hadi.
Yardım et, yardım. Yardım.
Aha kes.
Öldürdük lan.
Oo.
Bekleyin geliyorum.
Oğlum adama güzel daldı ama.
Taş kılıç bende kanki verebilirim. Neredesin?
Bir tane daha var mı?
Yok kanki şu var ama bak. Al al al. Adam var dışarıda.
Abi siz o taraftan sola doğru gelebilir misiniz? Sola doğru.
Dur kanki biz adam kesiyoruz.
Bak biz kapıdan girdiğimiz yerden yukarı çıktık. Oo burada bir şeyler var.
Abi yukarı çıkmayın. İnin aşağıya. Ben sizin oraya geliyorum.
Abi adamlar var bir sürü. Ben sana boost atıyorum değil mi?
Ha oyun droplandı ya. Heh.
Hadi lan. Oo bir yerde var.
Neredesin kanki? Ha burada mısın?
Bak.
Adam var, adam var. Gel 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 gel. Gel adam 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 karşıda.
Nerede nerede?
Vur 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 vur.
Abi bizim ilk çıktığımız yere gelsenize.
Ya orası çok uzak lan. Hadi hadi.
Ver kanki.
Abi mal mısınız? Gelin de beni kurtarın ya.
Hadi hacı, hadi hacı.
Hadi hadi gel lan. At bir daha bir daha. Hadi bir daha. Busçu Mert. Ay şey Busçu Harun. Coşturuyor.
Hadi hacı.
Busçu hadi bir daha.
Yetişmiyor, yetişmiyor.
Aa geliyor. Oo taş kılıç var. Oha bir tane vurdu. Dur kanki.
Öldü öldü. Kaç.
Oha ölüyorum ölüyorum. İki kalp, iki kalp. Dur dur. Yemek.
Tamam tamam, sakin sakin.
Suların orada mısınız?
Bak hani böyle bir tane nasıl desem.
Oğlum biz 3 kişi kestik lan. İkisini ben kestim. Birini Harun. Hayır ikisini Harun birini ben. Dur kanki şurada chest var.
Harun arkadan ses geliyor Harun.
Harun.
Sessiz olun.
Abi neredesiniz? Bana bir tarif etsenize.
Harun bekle bir Harun. Şş, Harun. Kanki bekle yemek yiyeyim.
Oğlum neredesiniz? Tarif edin de geleyim ama.
Ya bir tane minare gibi bir yere geldim ben.
Mallar yemin ediyorum. Tövbe.
O ok yay.
Siz eşya hiç boşalttınız mı eşya?
Hayır. Nerede bu? Harun neredesin?
Tamam bekleyin, herhalde geldi.
Harun neredesin kanki? Üste mi çıktı? Evet üste çıkmış. Aa düştü. Gel Harun gel. Şunları alsana oğlum.
Adam var, sıçtık Cafer.
Taş kılıç ver. Harun gel gel, taş kılıç gel. O demir. Oğlum gelsene buraya Harun.
Sıçtık Cafer, adam geliyor.
Harun gelsene oğlum. Harun. Al Harun. Harun.
Aldım aldım.
Harun neredesiniz?
Aldım ben aldım.
Oğlum bir dakika bir sus bir.
Ben ölürsem videoyu durduracağım diyeyim, boşuna gelişmiş olacak.
Neredesin?
Diyeyim, kendiniz bilirsiniz.
Neredesin kanki bir söylesen.
Daha bizim çıktığımız yerdeyim ben.
Ha, oğlum çok uzaktasın ya. Harun birkaç şey ver lan. Tamam.
Sıçacağım ama tövbe estağfurullah.
Oğlum sus ya. O kadar abartma.
Abi gelin diyorum, gelin oraya gelin, yoksa öleceğim.
Tamam iniyoruz şu anda, aşağı iniyoruz. İniyoruz şu an.
Ölmem mi? Valla ölürsem diyeyim yani.
Dur Harun bir saniye beklesene.
Boşu boşuna gelişmiş olacaksınız.
Tamam kanki. Dur geliyoruz biz. Aşağı iniyoruz. O nerede dedin sen?
Hani böyle bizim ilk çıktığımız yer vardı ya, ilk çıktığımız yer.
Oğlum çok uzaksın ya. Harun neredesin?
Bir yapacak bir şey yok. Ya gelirsiniz ya öleceğim abi.
Tamam geliyoruz. İniyoruz kanki işte.
Tamam.
Dur burada şey ok yapalım gel.
Team açıldı.
Steam var mı? Steam var mı?
Ok yapmayın, beni kurtarmaya gelin ya.
Tamam. Vallahi geliyor.
Abi bak, ölürsem boşu boşuna olacak video.
Ha indik geliyor.
Hey geliyorsun geliyorsun, hep geliyorum geliyorsun diyorsun, yoksun. Bu arada 6 kişi kaldı.
Harun gel buraya. Harun.
Harun ilk çıktığımız yere gelin. Harun
Tamam geliyorum hadi yukarı gel. Biraz crafting.
Lan oğlum ne yukarı ya?
Oğlum yukarıda çıkış. Ben aşağı bir tane tier 2 vardı.
Ya of.
Tier 2'dan başla. Az stick lazım mı?
Lazım bu. Oha adam ne yaptı ya?
Al.
öleceğim, yemin ediyorum öleceğim. Gelin gelin.
Bir tane demirim var mı Harun?
Kaç tane? Bir.
Bir tane.
Al bir tane. Oğlum bir aşağıda tier 2 vardı.
Abi neredesiniz ya?
Şey.
Gel.
Neredesiniz?
Hatta hemen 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 çık yukarı hemen.
Ölüyorum, tamam öldüm öldüm. Al al. Bir kalp bir kalp.
Ya oğlum. Ya of.
Ya ben gelin diyorum anlamıyorsunuz ya. Ya açlığım da başladı, al işte öldüm. Öleceğim var ya, öleceğim ya.
Hemen ben
Harun neredesin?
çıktım ben hemen hadi.
Yukarıya mı?
Evet Mert'e yetişmemiz lazım.
Abi bizi
Tamam koş. Sen Harun uç sen. Mert'e çabuk uç.
bir ok atsa öleceğim.
Oğlum bizde demir kılıç falan var ya. Nereden çıkıyoruz burada?
Son şeyler.
Hah. Harun çıktın mı köprüden?
Ben çıktım bile köprüden. Mert neredesin?
Tamam.
Böyle
Hani ilk çıktığımız yerdeyiz. Kütüphane gibi bir yerden çıktık ya. Ortadan çıktığımız yer.
ha, şimdi oraya geliyorum.
Abi bir kalp
Aşağıda senin adını gördüm. Senin aşağıda adını mı? Arkanda adam var mı?
var sanırım.
Ben o Mert şey Harun çok gitti kanki.
Hı, gördüm, bir kişiyi gördüm. Ha Harun gel.
Al.
Sağ.
Ha, nereden girdin Harun?
Mert ne lazım, bir şey istiyor mu?
Kafalık varsa.
Harun nereden girdin?
Bekle biz gel. Ortaya gidiyoruz. Sen ortaya. Abi gel şunu bulak, ortaya gidelim.
Orta nerede be?
Ta geri mi gideceğim şimdi ya?
Orta nerede?
Senin yanına geliyoruz gel. Mert burasıydı işte gel. Buradan yukarı çıkacaktık.
Abi ne bileyim yukarı. <laughs>
Siz beni gördünüz mü?
Buradan yukarı.
Ben şeydeyim.
Geliyor. Adam var gel. Adam var.
Köprüdeyim oğlum. Gelin beni alın ya.
Tamam. Geleceğiz. Adam geliyor sana.
Bana ha?
Ha ya gel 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 buradayız. Arkandayız gel.
Ha siz misiniz? Yemek
Al al.
La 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 la.
var mı yemek?
Al.
Yemek var mı?
Yemek bol olsun. Al.
Oğlum hep adam akıllı yemek diyorum.
Hadi gelin gidelim ortaya. Çakmak taşı olan var mı? Flint yani.
Var. Al al.
Al al çakmak al çakmak.
Al al al.
Çakmak at, çakmak. Çakmak çakmak. Onu da ver, onu da ver. Ok yaparım kendime ben.
Verme verme verme.
Bak.
Ver ver.
Vermem lan, ne vereceğim?
Hadi ortaya. Yallah şoför yallah.
Şey bir dakika ben olta tak.
Kesin yalan atıyor. Ölmüyordu. Bak, arkasında adam bile yok.
Yallah şoför yallah.
Aynen lan. Dalga geçiyor.
Yallah şoför yallah.
Bak la oğlum bak böyle.
İzin vermiyorum, gelmeyeceksin.
<laughs> Bu sattım lan.
Abi iki kalbim var bak. Kılıçla vurmayın abi, vurmayın.
Yalan yalan.
Bak 6 kişi kaldı. Ya iki kalp gitti yani, iki kalbim kaldı. 6 kişi kaldık, video çıkması lazım.
Ha.
Çıkmazsa sizi öldürürüm.
Aynen.
Bu arada kaç dakika olmuş bir bakayım. Abi 8 dakika olmuş, videoyu durduracağım.
3 4.
Orta adamları bulduktan sonra hepi ya da durdurmayayım ya, nasıl olsa.
Oğlum bizim set de iyi değil ya, şuna bak. La Harun vurma, dayak yiyeceksin ha.
Ben bir demir. Abi çubuk atın, çubuk çubuk atın hemen.
Çubuk yok ki.
Nasıl yok lan?
Al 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 attım.
Ok malzemelerini de at da ok yapayım kanki kendime.
Al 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 kanka.
Ok malzemelerini de at, ok yapacağım. Ha sağ ol. Hepiniz zaten ok malzemesi yapıyor.
Tam 5 tane okum var.
Çubuk atmadın.
Attım ben.
Oğlum çubuk attık ya bir tane.
Geri aldım.
Ben almadım oğlum. Ben de yok.
Mert chestplate al. O Mert'e niye chestplate verdin o?
Abi çubuk verin lan.
Verdim ben şeye ama Tahir aldı bunu.
Adam gel. Ha adam değilmiş. Chest
11.
Ben adam değil miyim?
plate attım ben. Sen insansın kardeşim.
Gelsene bir.
Aa yandı. <laughs>
Ya ben en iyisi bir durduruyorum, saat ses de geliyor. Boş boşuna ya şey gitmesin kanki, videoyu durduruyorum.
Aynen, biz adam bulduğumuz zaman devam.
Aynen biz adamlar bulduğumuz zaman, çünkü render boş boşuna girmesin.
Oğlum ne mal adamsın.
Video durdu.
Seni
Evet
Vurdun değil mi?
başlar Mert.
arkadaşlar geri geldik. Harun öldü.
Aynen Harun öldü. Şimdi biz Mert'le kaldık. Mert bana biraz ok at. Chestplate varsa.
Mert helal olsun ya. Sen belli ki sen vurdun.
Ben öldürmedim kardeş.
Sen vurdun. Sen vurdun.
Ben vurmadım.
Eminim sen vurdun.
Mert.
Adam o kadar nasıl vuruyor bana?
Ben vurmadım. Abi bilemiyorum.
Mert.
Ya makro olması lazım.
Adam yürek yemiş kanki, yapacak bir şey yok.
Mert.
Sus ya.
Mert.
He.
Kesin vurdu orada.
Bana
Yok
Çaktı.
chestplate yok lan.
oğlum, niye vurayım, mal mıyım?
Şu an sana gelmiştir.
Mert chestplate var mı?
Var abi, babası var chestplate.
Benim bir tane. Oğlum tuzakta
Şeref.
Abi saati ölecektim, boşver ya.
kaldım ya. Aynen ya. Zaten ben alacaktım da.
O kadar ok şey yapma var, yapabilirdim. Kesin ok yaptı kendine. Kaç okum var?
O baya o altını yapıl. Yok lan, altın yapıl yapamadım.
Gaple'ım vardı ya.
Kanki bana.
Kaç tane okum var biliyor musun? 3 stack, aman 4 stack okum var.
Kanki.
İşte benim sayemde. Ben o kadar topladım chest.
Kanki bir şey diyeceğim. Bana Golden Apple atsana.
Har 19 tane demir külçesi.
Apple atsana kanki.
Yapılıyor ki bir tane var. Yedim.
Tamam kanki ok at ok.
Al.
Ok at. Şey.
O senin chestplate'in vardı ya.
Yok oğlum ben Mert'e verdim.
Attım. Gelmedi mi?
Hani? Hayır. Ya Harun sesini kapat.
Salağa bak. Oğlum.
Harun sesini kapat.
Al.
Lan oğlum ok değil chestplate diyor.
Ha al.
Ha, tamam eyvallah. Bekle şimdi Golden Apple'ı yiyip başlayalım. Şunları
Dur hadi.
tamam.
3, 2, 1, başla.
2, 1.
Bak ölürsen falan ağlamak yok yani, biliyor musun?
Tamam tamam. Dur G Apple yiyeyim kanki, dur dur. Yiyeyim de öyle.
Hadi hadi çabuk.
Dur yiyeyim başla.
O pro.
Ah. Oğlum şöyle vurma ya, korkuyorum.
Abi o benim vuruş özelliğim.
Lan vurma ya. Ya Mert yapma.
Abi yapacak bir şey yok.
Mert ağlarım. <laughs>
<laughs>
Aa vuramadım. Ya Mert 3 kalp kaldı. <laughs> Mert gel.
Katniss mi gelecek?
Kapışacağız Mert, kapışacağız gel bak vallahi ayıp ediyor.
Katniss mi gelecek?
Mert ayıp ediyor Mert. Aha.
Ah, ah.
Aa. Aa. Gel. Evet.
Ayıp edersin. Öldürürsen ayıp edersin.
Oo, kazandım.
Ay. Abi ayıp ettin ya. Videoyu atmıyorum diye. Evet arkadaşlar.
Evet. Yılların prosu Mert.
Neyse evet arkadaşlar, video daha uzamasın. Şeyin ha ne diyecektin Tahir sen?
Yılların prosu.
Hayır Tahir. <laughs> Tahir geldiği için 50 like.
Ha, evet 25 like. 25 like lan boş.
Tamam hadi 20 set. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz arkadaşlar. Like, yorum ve abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyoruz. Bay bay.